Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün farklı bir video olacak. Eşim arka tarafta yatıyor. Zaten fark etmişsinizdir. Burası bir hastanenin odası. Şöyle söyleyeyim. Kanalımı takip eden arkadaşlar zaten haberi biliyorlar. Eşim ameliyat oldu. Fakat çok şükür herhangi bir sıkıntılı bir durum yok. Ufak bir ameliyat. Birazdan anlatacağım. Bu videoda e, bu ameliyattan bahsedeceğim. Tayvan'daki sağlık sisteminden bahsedeceğim. E, neler yaşadık, eşim neler yaşadı, neden ameliyat oldu onları anlatacağım. Sağlık açısından önemli bir an diye düşünüyorum. Hem de sizleri bilgilendirmek istedim. Umarım sonuna kadar izlersiniz.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Eşimin olduğu ameliyatın ismi Çince'de biz buna Jilio diyoruz. Yani miyom ameliyatı. Bir kist e, vardı eşimin karnında. Fakat bu kist yaklaşık e, en son biz baktırdığımızda dokuz santimetreye kadar e, büyümüştü. Yani yuvarlak böyle gözüküyordu zaten e, şeyde, bu ultrasona falan girmişti. dokuz santim olduğu için doktor dedi ki tamam dedi, bunun dedi zaten alınması lazım. Bir de onun dışında eşime e, sıkıntı yapıyordu. Adette bazen düzensizlik oluyordu, karın ağrısı yapıyordu, şişkinlik yapıyordu, kansızlık yapıyordu falan filan, böyle sıkıntıları vardı. Neyse e, eşimle biz e, doktora gittiğimizde dedik biz bunu ne yapacağız? Hani nasıl bu e, sorun çözülür? Dediler ki iki tane ihtimal var. Yani ameliyat olmanız gerekiyor birincisi. İkincisi de kapalı bir operasyon yapabiliyoruz dediler lazerle. Neyse şimdi bu e, kütle de yuvarlak, tamam mı, böyle bayağı büyük bir kitle. O zaman zaten baktıkları zaman e, demişlerdi bize bu dokuz santim falan olmuş, bayağı da büyümüştü. Tabii biz bu kitlenin olduğunu bayağıdan beri biliyoruz. Ama ilk önce şey yapmak istemedik. Hani hemen müdahale ettirmek istemedik. Biraz dedi eşim bir gözlemleyelim, hani ona göre bir çözüm yolu buluruz. Neyse. En son biz Türkiye tatili öncesinde eşimin sıkıntıları biraz böyle artmaya başlayınca dedik ki nasıl yapalım? Eğer ameliyat olsa o zaman bu sefer Türkiye tatilinde zorluk çekecektik. Neyse doktorla konuştuk. Dedik biz tatil sonrasında bunu yaptıralım. Hatta öncesinde şöyle bir plan yapmıştık eşimle beraber. Kütle, eh, kütle diyorum. Kitle dokuz santim ya. Acaba dedik biz bunu kapalı operasyonla halledebilir miyiz? Bir tane lazer var. İsmini falan bilmiyorum arkadaşlar. Zaten şu anki videoda öyle bir tıbbi terimlerin böyle havada uçacağı bir video değil. Sadece yaşadıklarımı size anlatacağım. Neyse. E, kapalı bir tane ameliyat var. Bunu lazerle, miyomun üzerine lazerle dışarıdan artık ne yapıyorlarsa onu e, böyle e, pelte haline getirecek bir, bir operasyon yapıyorlar. Fakat kitle vücudunuzda duruyor. Yani kitle herhangi bir şekilde hemen böyle kaybolmuyor.
Onu lazerle yaptıktan sonra artık nasıl bir sistemse, bir teknoloji ise bu kitle arkadaşlar, küçük veya büyük kitleler neyse artık, o yavaş yavaş pelte haline geldikten sonra vücut tarafından emiliyor. Vücut tarafından emiliyor ve bir süre sonra o yok oluyor. Vücut bunu bir şekilde atıyor. Ama daha sonra bu miyom dedikleri olaylar, ben biraz internetten baktım yani ben de internetin yalancısıyım. Tekrardan olabiliyormuş ki zaten birçok kadında varmış. Hani şey diyorlar, iki tane kadının bir tanesinde mutlaka oluyor. Mesela küçüktür. Yani belki fark etmeyebilirsiniz. Yavaş büyüyordur. Hatta ben biraz böyle eşim bu operasyona girecek, gireceği zaman biraz internete baktım. Dedim acaba neler yaşamış insanlar. Türkiye'de bazı ameliyatlarda e, karnından doksan altı tane miyom çıkarılan insanlar var. Hani o kadar fazla miyom olmuş kar-, karnında. Hatta izleyen arkadaşlar içerisinde mutlaka e, birçok kadın da vardır. Sizlerin de yaşadıkları varsa e, yorum olarak yazarsanız en azından videomuz e, belki aynı tür sorunlarla karşılaşan insanlara yardımcı olur. Bu da çok önemli. Ondan sonra e, biz dedik ki bu lazeri e, olalım. Lazerin e, vallahi fiyatı da e, ne kadar da tam hatırlamıyorum. Eşim hep soruyor. Rine ne kadar ısı da ne kadar sosu da kadar olsa içinde. O kadar doğru şeyler fenşen. Irşı bana bile. Hı. O lazer ameliyatın da masraflı bir ameliyat. iki yüz bin lira falandı. Yani yüz yetmiş yüz seksen bin lira bir ücret vardı. Birazdan tabii ben bunu sigorta falan olaydan anlatacağım. Ama önce ben size olayı anlatayım. Ondan sonra ta-, sağlık sistemini anlatacağım ben size Tayvan'da nasıl oluyor, kaça e, yapılıyor, devlet ne kadarını karşılıyor falan. Neyse arkadaşlar, eşim kontrole falan gitti. Dedik ki bu tamam, bu kapalı yaptıralım, parasını da verelim, bitsin. Ayda kontrol ettiriyor eşim. E, miyom, eşimin miyomu biraz rahimin arka tarafına kalıyor. Ve kabuğu sert. Yani dışında bir kabuk var. Sertmiş. Sert olduğu için de doktor demiş ki ben buna lazer yaparım ama bunu lazer istediğimiz seviyeye getirmez. Hani pelte gibi yapamaz. O yüzden bu senin vücudunda durur. Hiçbir işe yaramaz. İstersen demişler şey yapalım. E, açık ameliyat yapalım. Tamam dedik o zaman açık ameliyat olsun. Eşimle konuştuk. Tam da Türkiye'ye geleceğiz. Eşim dedi yok dedi yani şimdi açık ameliyat oluruz ama ben dedi Türkiye'ye gideceğim, işte Avrupa'ya gideceğiz, bir sürü bir yerlere gideceğiz, çocukları falan gezdireceğiz. Dedi bu acelesi yok. Hani çok da acil de bir durum olmadığı için. Biz dedi bunu Tayvan'a döndükten sonra yaptıralım. İyi dedik, Tayvan'a döndükten sonra yaptıralım. Biz zaten Türkiye'de gezerken bu operasyon olacağını biliyorduk. Gün falan alınmıştı. Hani öyle yeni bir şey değil. Ben yeni sizlerle paylaşıyorum. Ondan sonra eşim geldi. Ee, işte e, ameliyat günü geldi. Hastaneye getirdik. Bu miyom operasyon oldu. Küçücük bir ameliyat bile olsa, hani burnundan bir ufacık bir şey bile alsalar sonuçta hastanedesin. İnsan böyle bir daralıyor. Ben mesela dün eşimle konuşuyorum falan. Gözlerim doldu. Başladım ağlamaya. Hani böyle bir hani İnsan üzülüyor sonuçta şey var. E, bu narkoz var, bilmem nesi var. Hani risk yani milyonda bir belki ama insan korkuyor. Bir de sevdiğin insan falan. O yüzden zor bir dün, dün yaşadık. Neyse eşimi hastanede de iyi baktılar. Zaten Tayvan'da bu tarz olaylarda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gayet iyi insanlar. Beni de tanıyorlar. Ben herkese burada şey falan verdim. Hani dedim iyi davranırlar eşime. Meyve suları veriyorum. Ya Türkiye'den getirdiğimiz ürünler var ya, onları verdim, bal verdim, e, gül, gül suları verdim. Herkes çok mutlu oldu. Ha dediler işte senin eşinmiş falan filan bilmem ne. Ufon geldi falan. Neyse eşimi ameliyathaneye gönderdik. Bir buçuk saat sonra, yaklaşık bir saat on beş dakika sonra falan doktor çıktı, dedi ki hastanın dedi yakını nerede? Bana şeyi gösterecek. E, bu e, miyomu gösterecek. Neyse getirdi kabın içerisine, bak dedi. Bu dedi miyom. Ben de bu arada e, görüntü olarak isterseniz biraz koyayım. Hani <laughs> bakmak istemeyen arkadaşlar isterseniz üç beş saniye atlayın. Çünkü görüntü kötü. Şu anda görmüş olduğunuz kitle eşimin e, karnından alınan kitle. Neyse ben baktım buna, ana dedim ya, bu dedim nasıl bir şey böyle? Dışı sert gibi, içi pelte gibi garip bir şey. Fotoğrafını falan çektim, eşime göstereceğim. Daha sonra zaten kırk beş dakika falan sonra eşimin operasyon tamamen bitti. Onu içeride tutuyorlar, yine böyle dinlendiriyorlar. Neyse yaklaşık bir toplam olarak iki saat, iki buçuk saat sonra eşim çıktı. Ben de o geldim, odasını falan ayarladım. Normalde bizim kaldığımız oda iki kişilik bir odaydı. E, bu odaya geçtik. Bu odaya geçmek için de dediler ki e, bu oda boşaldı. İsterseniz dediler siz dediler tek kişilik bir odaya alalım ama dediler fark vereceksiniz. Farkı da yaklaşık e, dört bin beş yüz lira bir fark ödedik bu oda için. Sonra bu odaya geçtik. Bu oda daha geniş. Çünkü ben akşamları eşime eşlik edemiyorum. Çocuklara baktığım için ben gidiyorum çocukları okuldan alıyorum. Eşimin ablası geliyor. Ablası yatıyor burada. Daha rahat ediyor. Bir de tek kişilik odada kaldığınız zaman e, diğer odada alan çok dar. Hani yatacağınız yer var ama o, o şey değil böyle kanepe gibi bir şey. Çok rahat edemiyorsunuz ama burada normal yatak. Yatabiliyorsunuz. Buraya geçtik. Neyse arkadaşlar anlayacağınız böyle bir koşturmaca falan filan derken eşim şu anda e, kendine e, geldi. Şu anda e, birinci gün zaten ameliyat bittikten sonraki birinci gün. Tabii ağrısı var. E, mesela idrar yapamıyor. E, bu ne diyorlar ona? Boru falan bağlamışlar. Bir şekilde idrarını o, o şekilde hallediyor. E, karnım çok acıyor dedi. Çok fazla dedi acı hissediyorum dedi. Ona e, burada arkada serum gibi bir şeyler var ya, içlerinden bir tanesi ağrı kesici falan verdiler. Böyle bir zorluk. Eşim hastanede üç gün kalacak ve üç günden sonra ben evde eşimle ilgileneceğim. Tamamıyla toplanması, hani her şeyle böyle e, normal hayatına dönmesi bir buçuk ayı bulur.
Tamam, haftaya falan yavaş yavaş dışarı çıkar, yürür, mürür ama çocuklarla falan ilgilenmesi, hani onların işleriyle ilgilenmesi en az, en az bir yirmi günü var. Ben bu yirmi gün e, süresince zaten bu ara ben işleri falan da ay- ayırdım. Biz biliyorduk ya ameliyat olacağını. Bu zaman dilimine iş falan almadık. O yüzden ben evde eşimle ilgileneceğim, çocuklarla ilgileneceğim. Yavaş yavaş yürüyüşlere başlarız. Ama tamamıyla toparlanması herhalde bir, bir buçuk iki ayı bulur. Yani bir buçuk iki ay sonra eşim tamamen düzelmiş olur. Sporuna falan başlar. Bizim planımız bu. Şimdi bu kısımları anlattım. Biraz da size şeyden bahsedeyim. Bu sağlık sisteminden bahsedeyim. Tayvan'da e, Allah korusun herhangi bir ameliyat durumunda e, doğal olarak e, hastanelere başvuruyorsunuz. İki tür hastane var. Bir tanesi özel hastane, bir tanesi devlet hastanesi. Şu anda bulunmuş olduğumuz hastane özel hastane. Ama devlet hastanesine de gitseniz aynı hizmet alıyorsunuz. Aynı şekilde davranıyorlar. Hani Tayvan'daki devlet hastaneleriyle özel hastaneler arasında öyle çok devasa bir fark yok. Belki bazı hastaneler e, bazı ameliyatlarda daha öne çıkmış olabilirler. Ona göre siz tercihinizi yapıyorsunuz. Ama bu hastane de iyi bir hastane. Zaten hastanenin ismi de Taian Hospital diyorlar buraya. Taipei şehir merkezinde e, güzel bir hastane, bilindik bir hastane. Tayvan'da şey var arkadaşlar. Bir sağlık kartı var. Herkes de olmak zorunda. Buna Çince'de Cembao diyorlar. Sağlık sigortası. Böyle bir kart. Hatta ben buraya fotoğraf falan da koyarım. O kartın neye benzediğini zaten siz de göreceksiniz. O kart ile Tayvan'da her yere gidip muayene olabiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Dişiniz ağrıdı. Devlet hastanesine falan zaten gitmiyorsunuz. Çünkü öyle bir ihtiyaç yok. Bütün özel klinikler, yani dişçiler bu kartı kabul ediyorlar. Mesela ben en son Türkiye'ye gittiğimde dişlerimi yaptırdım. sekiz tane dolgu yapıldı. Biraz böyle bir tane kanal tedavisi vardı. E, beyazlatma falan filan derken on altı bin lira para ödedim dostlar. on altı bin lira para ödedim. E şimdi Türkiye'ye göre fazla gelebilir insanlar. Ya ne yaptın abi işte asgari ücret zaten on bin küsür, sen daha da fazla ödemişsin. Ama Türkiye'de böyle özel bir doktora gittiğiniz zaman herhangi bir sağlık e, sigortası kabul etmiyorlar diye biliyorum. Ama Tayvan'da farklı. Tayvan'da dişiniz ağrıdı, doktora gidiyorsunuz. Kartınızı gösteriyorsunuz. Hemen diyorlar tamam buyurun gelin. Mesela atıyorum dişinize dolgu yapıldı. Para belli, beş yüz dolar. beş dolar zaten girişte alıyorlar. Ondan sonra içeride size tedavinizi uyguluyorlar. Örnek veriyorum, kanal tedavisi mi yapıldı? Yine aynı şekilde beş dolar ile on dolar arası değişiyor. Bazı yerler beş dolar alıyor, bazı yerler on Amerikan doları alıyor. Yaklaşık üç yüz N T falan diyelim. Yani öyle bir e, hesap yapalım. İçeride on dolar veriyorsunuz, size kanal tedavisi yapıyorlar. İnanılmaz bir hizmet. Hani Tayvan sağlık konusunda ciddi anlamda çok önde. Çünkü Amerika'dan falan gelen arkadaşlar oluyor bazen. Onlar diyorlar ki ya diyorlar biz kendi ülkemizde yani bir kanal tedavisi yaptırdığımız zaman bin dolar iki bin dolar para ödüyoruz. Tayvan'da gidiyorsun istediğin muayenehane, en güzeline de gidebilirsin. Atıyorum en e, lüksüne de gidebilirsin. Fiyat hiç değişmiyor. Belki ödemiş olduğunuz o e, dediğim var ya ilk kısımdaki ödemiş olduğunuz fiyat belki biraz daha artabilir ama onun dışında ekstra sana şunu yaptık, sen daha lüks yere geldin, şu şu kadar para vereceksin diye bir şey yok. O yüzden herkes Tayvan'da bu dişçi konularında sıkıntı yaşamıyor. Muayenehanelere gidiyorsunuz, dışarıda doktorların açtığı büyük klinikler falan var. Oralara falan gidiyorsunuz. Her şey bu kart tarafından size e, sağlanıyor. Ama şöyle bir durum var kartta da. Kart ekstra şeyleri bazen karşılamıyor. Örnek veriyorum. Dişinizi beyazlatmak istiyorsunuz. Bu bir ekstraya giriyor. Atıyorum estetik ameliyat olacaksınız. Bunlar ekstraya giriyor. Yani kartın karşıladığı şeyler var ve karşılamadığı olaylar var. Örnek veriyorum. Şimdi biz buraya geldik. E, maddi durumumuz daha düşük olsaydı iki kişilik odada kalacaktık. Fazla ekstra bir şeyler yapamayacaktık. Ama çok şükür maddi durumumuz yerimizde. O yüzden eşime atıyorum bant bağlanacak değil mi karnına? Diyoruz ki en iyisi bağlansın. Aa, o ekstraya giriyor. Yani devletin sağladıkları minimum temel şeyleri devlet zaten size sağlıyor. Bir sıkıntı yok. Ha, paranız yoksa yine devletten başka destekler de alabilirsiniz ama ben kendi yaşadıklarımızı anlatıyorum size. Biz dedik ki daha iyi bakılsın, tak biraz daha para. Daha iyi ürün kullanılsın, tak biraz daha para. Örnek veriyorum dün şey falan kullanıldı, kullanıldı galiba ameliyatta. Böyle bir ısıtıcı gibi bir şey kullanıldı. Böyle bir poşet herhalde ısı, ısı, sıcak tutuyor böyle bir battaniye gibi. O da e, fiyatı ne kadardı? iki bin lira falanmış. Eşim hatta dedi bak dedi bu da iki bin lira dedi. Aa dedim anladım yani. Biraz Türkiye'ye benziyor ama e, devlet her şekilde Tayvan'da sağlık hizmeti konusunda yardımcı oluyor.
Twenty minutes later.
Arkadaşlar az önce videoyu kestim. Başka bir andan yine başlıyoruz. Çünkü eşim ayaklandı. Ona az önce bir yardımcı oldum. Şu anda yürüyor. Yavaş yavaş yürümeye başladı. Biraz böyle yürüsün. Zaten hemşireler de doktor da dedi ki ayaklan dedi. Hani yavaş yavaş dedi ayaklan biraz alış. Şöyle bir vücut kendini toplasın. İyi şu anda gayet iyi. Ağrısı falan da azaldı. Ağrı kesici verdiler. Gayet iyi. Şu anda şeye gitti o. E, arka tarafa geçti. Neden arka tarafa geçti biliyor musunuz? Çünkü <laughs> bu arada ben de ışığı bulamadım. Arka tarafta bir tane daha oda var. Yani burası e, eşimin kaldığı yer. Ablası burada yatıyor. Ben çünkü akşam ben eve döneceğim. Çocuklarla ilgileneceğim. Eşim arka tarafa gitti. Arka tarafta da böyle bir tane boşluk var arkadaşlar. Orayı size göstereyim. Şurada bir yerde boşluk var. Orası da aslında bir oda. Hani ihtiyaç halinde orayı da açabiliyorlar. Orayı da kullanabiliyorlar. Fakat şu anda komple oda bize tahsis edilmiş durumda. Ha, eşim geldi size göstereyim kendisine. Merak etmenize gerek yok. Gayet sağlıklı şu anda. Etrafa bakıyor meraklı gözlerle. Zor ya, zor ameliyat ciddi anlamda zor arkadaşlar. Hani hep hani güzel şeyler paylaşıyoruz, mutlu şeyler paylaşıyoruz ama hayatta böyle şeyler de var. Allah daha beterini vermesin. Önemli olan o. Çünkü ne ameliyatlar var ya. Yani ne, ne dertler var. Bu bizim olayımız e, o dertlerin yanında çok küçük kalır. O yüzden yine de halimize şükür e, etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Five minutes later.
Tayvan'da bu sağlık kartını az önce anlattım ya size. Çin tıbbı ile ilgili e, klinikler var. Oralara da gidebilirsiniz. Hani o kart olduğu sürece arkadaşlar cebinizde kendinizi güvende hissediyorsunuz. Hani bu da Tayvan'ın e, bir artısı, çok büyük bir artısı. Zaten Tayvan'a gelen yabancılar da bunu hep söylüyorlar. Allah kimseyi düşürmesin hastaneye ama insanız. Hani hastalanıyoruz, ihtiyacımız oluyor. O yüzden Tayvan'da bu kartın olması, sağlık sigortasının olması güzel. Ama tabii eksi yanı da şu. Yani devlet açısından eksi bir yanı var. Çünkü arkadaşlar e, Siz buraya belli bir para veriyorsunuz. Ama bazen insanlar, atıyorum adam burnu kaşınıyor, doktora gidiyor. Doktor da ona yazıyor ilacı. Daha sonra hop kulağı kaşınıyor, bir daha gidiyor. Bu şekilde çok fazla çok fazla arka arkaya tekrar şeklinde doktora gidip sürekli olarak muayene olan insanlar var. Adamın canı sıkılıyor, doktora muhabbet için gidiyor mesela. Var, öyle de var. Adam mesela yaşlı, canım sıkıldı diyor, başım ağrıyor diyor, bir şey mi oldu diyor, korkuyor, gidiyor doktora. Bu şekilde sağlık sistemi üzerine çok fazla yük biniyor. Normalde biz herkes para ödüyor bu e, sisteme. Biz aylık ne kadar veriyoruz? E, biraz da eşime soracağım. Yine 我们的那个健保卡给大概多少钱？每个人给的吃那个钱不一样，对不对？比例不一样。我说每个月给多少钱？
哦，跟你的薪水有关啊。
Değil mi? Evet, maaşla yani maaşla ilgili kaç para alıyorsan ona göre bir oranı var.
最少要 是最少要是六六百多块，
En az, yani en az kazanıyorsanız en az böyle en te- temel seviyedeyseniz o zaman altı yüz N T verdiğini söylüyor.
应该是最低 工资。
O da ne yapıyor? Aylık beş yüz lira falan veriyorsunuz. Tabii maaşınız yükseldikçe, geliriniz arttıkça daha fazla ödüyorsunuz. Ama masraf o kadar fazla ki yetmediği yerlerde devlet ödüyor. Bu, bu yüzden Tayvan'daki bu sağlık hizmetinin üzerine binen yük fazla. Bu da devlete ekstra bir maliyet getiriyor. Bu da bir sıkıntı aslında. O yüzden hatta bir şey demişti Tayvan'da, Tayvan'dakiler. Hani arttıralım, daha fazla ödesin insanlar. Çünkü çok fazla devletin üzerine yük binecek. Yarın öbür gün bu sistem çökecek diye düşünüyorlardı. O yüzden bir ara bunun bir tartışması vardı. Arttırdılar biraz. Bazıları dedi arttırmayın, işte daha ödedi ucuz olsun falan filan. Her yer, her, her ülkede aynı şeyler. Yani bir, bir şey yapıyorsun.
Moments later.
Ben az önce konuşurken hemşireler geldi. Ne diyordum? Her yerde aynı arkadaşlar. Kimisi memnun kalıyor, kimisi memnun kalmıyor ama sağ olsun Tayvan devleti, hükümeti burada herkese elinden geleni yapmaya çalışıyor. Yani ben doğruya doğru, yanlış yanlış derim. Bu sağlık hizmeti Tayvan'da yaşayanlar için bir nimet. O yüzden iyi kullanılması lazım. Güzel değerlendirilmesi lazım. Hani korumak lazım. Abartmamak lazım. O yüzden biz de bazen doktora falan gideceğimiz zaman gitmeden önce bazen bakıyorum kendime. Diyorum ki ha, bugün gerçekten doktora ihtiyacım var mı? Varsa gidiyorum doktora. Bazen e, doktor çağırıyor mesela ikinci kez de üçüncü kez geldi diyor. Şimdi bir kere gitmişim, iyileşmişim, iyiyim, tamam mı? İkinci, üçüncü kez gitmek istemiyorum. Gitmiyorum mesela. Öyle de benim de kendime göre bir hayat e, felsefem var. Böyle arkadaşlar bugün anlatmaya çalıştım elimden geldiği kadar sizlere e, buraları, buradaki sağlık konusunu. Eşim de iyi Allah'a şükür. E, ileride bu videoları tabii izleyeceğiz. Büyü, yani çocuklar büyüdüğü zaman bakacaklar. Diyecekler ne günlerden geçmiş anne babamız. Onlar şimdi tabii olayın farkında değiller. Annelerin ameliyat olduğunu biliyorlar ama ameliyat ne olduğunu bilmiyor. İşte miyom diyorum, miyomdan haberi yok. Ben de öyle fotoğrafları falan da tabii çocukları göstermiyorum. Hani çok fazla çocukları bu kısmı pek sokmadım. Yoksa onları da getiririm buraya ama onlar bir de buraya geldikleri zaman annesi üzerine atlayacak falan. Çünkü sonuçta kadının karnında bir yani şu kadar bir şey var, kesik var. Hani istemedim. O yüzden çocuklara ben evde anlatmaya çalışıyorum. Zaten annesi gelince onlara anlatacak. Böyle bir hayat arkadaşlar yaşıyoruz. Sizlerle de paylaştım. Video buraya kadar olsun. Zaten hemşireler geldi. Onlar şu anda ilgileniyorlar.
Abone olun. Ee, güzel e, yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizin eşime sağlık dilediğini de biliyorum. Eksik olmayın. Hepiniz sağ olun, var olun. Sağlıklı olun arkadaşlar. Hepiniz sağlıklı olun ve e, sağlıklıyken tamam, bazı şeyler elimizde değil. Sonuçta vücudumuz hastalık yapabiliyor. Onu hiçbir zaman için bilemeyeceğiz ama sağlıklıyken kendimize biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ne bileyim, sigaradan uzak durmak, içkiden uzak durmak veya e, içki içiyorsanız daha azaltmak, spor yapmak, en önemlisi spor yapmak, sağlıklı şeyler tüketmek, bunlar çok önemli. Bunlar bile, bunları yüzde yüz yapsanız bile bilemiyorsunuz neyin ne olacağını, sonuçta hayat bu. Ama bugünkü videonun da şeyi bu olsun. Hani eğer benim videom birilerine e, olumlu bir şey katacaksa lütfen hayatınıza sporu ekleyin arkadaşlar. Sporu etkilerseniz daha ileriki günlerde, ileride yaşınız arttığı zaman kendinizi daha iyi hissedersiniz. Allah korusun bir operasyon, ameliyat durumlarında da spor yapan insanların toparlanması daha kolay oluyor. Bunu unutmayın. Hani o koca koca göbekler varsa biraz onları azaltalım, hareket edelim, yürüyelim, dışarıda hava alalım. Biraz daha böyle hareketli bir hayata sahip olursak e, vücudumuz da bize daha iyi davranır diye düşünüyorum. Bugünkü videoda böyle bir <laughs> sonla tamamlansın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada tam videonun sonunda şunu ekleyeceğim arkadaşlar. otuz bin aboneye geldik sayılır. Önümüzdeki günlerde bir tane soru cevap videosu yapacağım. Bu yüzden sizler bu videoya sorularınız varsa onları da ekleyin, yorum olarak yazın. Ben bir dahaki videoda sizlerin sorularını cevaplamak istiyorum. Bu otuz bini kutlayalım. O zaman daha keyifli şeyler anlatırız. Hatta komik şeyler sormak isterseniz onları da sorun. Elimden geldiği kadar ben soruların hepsini belki seçemeyeceğiz. Sonuçta videomuz <laughs> otuz dakika kırk dakika olacak. Ama sizler sorun. Ben oradaki güzel soruları alacağım. Harika bir video hazırlayacağım. O videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Sağlıkla.